Merhabalar dostlar. Bugün köy hayatına devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kıyafetimiz de ona uygun. Kirlileri giydik. Uzun giyiyoruz kollarımız yanmasın diye. Ve devam ediyoruz. Bugün koyunlarla birlikte koyunların tüylerini kesme, yavru köpekler olsun ve tabii ki de en tatlıları koyunların yavruları. Onlara bakacağız. Aşırı tatlılar. Yaklaşık bir haftadır buradayım. İki gün sonra İzmir'e döneceğim. Ya bu videoları da inşallah bir iki hafta içinde editleyip yaparız, atarız. Aşırı sinek var bu arada. Bakalım, birçok video gelecek. Aslında çok da fazla çekemiyorum. Bayağıdır gelmiyordum buraya. Akrabalar olsun, tanıdıklar olsun, hepsini ziyarete gidiyoruz. Şimdi geldim, yardım ediyorum hem koyunların tüylerini kesmeye, hem bir yandan çekiyorum. Onların yavrularını da göstereceğim, kuzularını. Kuzular özellikle çok tatlı. Biraz yandım. Yani bayağı bir yandım hatta. Güneş burada yakıyor. Nem yok. Nem olmadığı için fazla. Güneş aşırı derecede yakıyor. Kendinize iyi bakın. Videolara devam ediyoruz. Her zamanki gibi. Koyunlar, inekler, buzağılar, köpekler, yavrular, koyun köpekleri. Her şeyi çekmeye çalışıyorum. Görüşürüz.
Oh, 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 yeah, we are in the place to be. Yeah, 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 yeah.
Şu yağı da bir getirin de. Hasan şu yağı al da ondan.
Aradaki renk farkı.
Ya daha ya bak Hasan koçum.
Bakın burada kimler varmış. Şunların tatlılığına bak. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Şunların tatlılığına bak. Merhaba. Nasılsın? Kuzucuk. Tamam. Tamam, kaçma, rahatsız oldun, anladım. Çok alışık değilsiniz insanlara. O yüzden kaçıyorsunuz, anladım. Senden ne haber? Ama ben sizi sevemeyeceğim mi? Kuzucuklar. Bak bak bak. Buna bak. Sen nereye yattın? Gözükmüyor ışıktan da şöyle. Heh. Sen nereye yattın? Hı? Ne yapıyorsun? Bak bak. E, kaçacaksınız mı? Kapıyı açık gördünüz ama. Hı?
Gel. Elimde bir şey de yok. Ne vereceğim ki ben size? Şurada yem var ama onu da yemişsiniz zaten. Ama olmaz böyle. Bak benim sizi sevmem lazım. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Duyuyorsunuz beni değil mi? O da onun orada kulağını yiyor. Bu ne bu en küçükleri galiba. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Siz ne kadar tatlısınız ya. Şimdi ufaklığına minikliğine bak. Aman aman. Merhaba. Selamun aleyküm. Kaçtım ben. Görüşürüz.